Beni çekmiyor bir şey ya. Vallahi telif atarım.
<laughs> Nasıl? Sonuna kadar az düşüyordum. Evet. Şimdi Asus notebook'umuzun fanını değişeceğiz. Bir de kasada eziklik var. Nerede lan? Şurası. Arkadaş düşürmüş.
İki taraf, iki tarafta, iki taraf, iki taraf.
İki tarafta da.
İki köşede de var.
Oo, şura kötü olmuş da. Odaklasa. Şura. Şunları düzeltmeye çalışacağız işte. İkisi de tam köşeden yemiş. Bir tane şuradan yemiş. Hani sökmeye başlayalım. Şimdi şu vidaları sökeceğiz. Vida kutusu. Hangi vidayı nereden sökeceğimizi biliyor musun?
Dur ben biliyorum. Bekle. Bir şey lazım bize. Kutu lazım. Var mı kutu sende?
Masada.
Ne var lan?
Şu kırmızı bir tane şey spreyin kapağını al gel.
Sprey falan. Sprey ne lan?
Arkanda boyalar falan var ya köşede.
Allah. Ya büyük bir
Şunu açtık. İki tane vidası var. Abo. İki tane vidası var değil mi bunun? Evet, iki tane vidası var. Şunu aldık. Bunu da bunun üzerine bırakalım. Bu bir. Şimdi bu CD okuyucunun vidası. Alalım. Bunu da böyle çekelim. Şunun vidasını da şunun üstüne bırakalım.
Büyük büyükler mi?
Büyükler onun da onlar onun üzerinde. Sonra başlayalım kasanın vidalarını. Kasan... <laughs> Sen şu vidaları zorlamışsın baksana, vidalar perişan halde.
Hayır ya.
Şu iki vida.
Bak bir tane de eksik orada görüyor musun?
Eksikten değil de başı bozulmuş.
Bu da kalitesiz ya. Bunlar bir. Şunların hepsini şeylerini alacağım. Mettiklerini.
Ben sana söylemiştim baba.
Hepsininkini ayrı.
Bak işte metrik 2x6.
Hangisi?
Bak şurada yazıyor.
Harbi yazıyormuş lan. Orada. Şurada mesela bu.
Bunu da ölçüsüne bakarız kumpasla. Az. Düştü.
Allah Allah.
Allah Allah, acaba niye?
Niye acaba yani?
Oo, uzunmuş lan. Sıkıştı. Uzunu buraya atalım.
Bu da uzun. Kasanın dışındakilerin hepsi uzun. Değil mi?
Dur şunları boylarını alayım ben kardeş.
Niye?
Odakla.
Notlara yazsana.
Neresi olduğunu bilekte.
Lan bir oraya atmışım bir buraya atmışım. Şimdi dıştakiler metrik 2x6'lar hangisi oluyor? İşte kısa olanlar 2x6.
Aa, 2 çarpı 6. Bunlar da 2 çarpı 4 bak.
2x4 eksik. Abi bir sürü eksik bir de var ya. Buna da ayrı yer lazım. Aman aman. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Hop, şurada da bir tane var. Şu SSD'yi alalım.
Ses değil lan artık.
SSD nerede lan?
Ses de içeride.
Aa. Baba biz cahiliz o konuda ya.
Şunu da çıkar.
Niye uzun gibi geldi bana?
Belki oran değildir, takmışızdır olabilir. Bunlar 4 olması lazım işte.
<laughs> Gidiyor diye ediyorum aşağı. Lazım mı bu sana? Ne yapıyorsun? Bu tarafa çekeceksin.
İşte ben de onu yapıyorum.
Sen yukarı kaldı. O tarafa çekiyordun sanki.
Sonra şuraya.
O vidaları bırak SSD'nin üzerine.
Nasıl soğuk la?
Üşümüş.
3 tane miydi?
Evet. Şu da kasa vidası. Sanki bitti. Baba var mıydı başka bilgisayarında bir?
Bak şuradan tık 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 tık. Tamam.
Bu kadar. Basit.
Baba baba baba. Şimdi fan
Çeksene.
aynısı. Aynısının tıpkısı. Şöyle ama şunlar he, bunlar süngermiş.
Bak. Bunlar şey, bu çıkacak. Sen şu an fanı sök.
Şey, soğutucuyu falan sökmeyecek miyiz?
Hayır hayır, gerek yok. Sen fanı sök.
Fan vidası biri burada.
3 tane tutuyor zaten. Bir bura, 2 tane hatta.
Cımbız getir, o şeyi açalım, tırnağı falan vardır.
Tırnağı yok ya, çekince çıkıyor. Çek.
Al.
Tamam. Çek bu vidayı da. İki vidayı sök.
Şunu gevşetmiştim.
Ula bu nasıl olmuş ya?
Baba onu nasıl düzelteceğiz?
Bunu şeyle biraz zorlayalım bakalım ne olacak.
Dur dur dur. Karıştırma onları. Kasa vidası onlar.
Bir tane düştü.
Bu fan.
Bir tane düştü.
Böyle böyle vida eksiliyor işte. Ustanın iyisi vida arttırandır. Baba sen eksiltiyorsun.
Bir tane mi düştü ya?
Düştü mü?
Bir tane düştü de.
Buluruz. İşte esniyor mu o kadar? Şeyi değişecek miyiz? Termal macunu.
Yok, termalı değiştirmeyeceğim ya. Termalı daha sonra vida istediğimde değişeceğim. Ne yapacağız biliyor musun? Çek elini. Bak.
O şu kancası var ya. Şu mevzu.
Hiç mevzu değil kanka. Ben bunu çok söktüm daha önce.
Söktün mü la daha önce?
Bekle. Dur. Alttan çık. Dur bekle. Şunu biraz gevşetiyorsun.
Tuttum ben.
Bura çıktı, bura çıkmadı. Ha, tutuyormuşum elimle. Tamam.
Yeter. Çek bana. Bana bak. Aa, tam yeri şu gitmiş bir tane pervanesi. Ama aynısı ha.
Aynı markalar harbi. Adam.
Bandın yeri bile aynı. <laughs> Üzerindeki her şey aynı. Şey almışsın. O hem orijinal mi aldın?
He, orijinal.
Aa, para var, huzur var ya. Bak şu süngeri üzerine geçir onu.
300 lira oğlum bu falan.
Euro ile mi aldın?
He, bilmiyorum ki. Bu ne işe yarıyor ki?
Titremesini engelliyor.
Baya şu an aldık gerçekten. <laughs> Dur aslında bunu düzelteyim.
Yani bir iki parça bundan onun üzerine yapıştırsaydık iyiydi.
Ya bant da bir sünger de yapıştırsa iş görür sanki ya. Görmez mi?
Titremesin diye ama işte.
Ama biz zaten ses çıkarmasın diye değişiyoruz.
İşte titrerse kötü olur. Abi şöyle bir iki parça tırnağını da sök üzerinden. Dipten bastır gelsin.
Aslında kasaya falan temas ettiği yer. Onu da iste. Baba fanı gönderdiniz, süngerini de yapıştır.
Hakikaten insan üstüne bir sünger yapıştır.
Şimdi o fanı parçalarız. Ona bir 12 volt verelim.
Hey bunu bir deneyelim bak, merak ettim.
Cu'yu görsün.
Ses çıkaracak mı acaba?
5 volt bir daha. Uf ne döner.
Çok ama yani sızlanınca çok güçlü üflüyor. Ya.
Yani diyorsun bilgisayar deli gibi ısınıyor.
Baksana şuraya bak. İzleri görüyor musun? Hep yanık izleri ha.
<laughs> Toz da o.
Toz değil lan.
Toz.
Baksana. Bu sıcaktan olmamış mı?
Sanmıyorum. Toz bir yerden sonra iz yapıyor üzerinde.
Çok da şey olmamış ha. Toz tutmamış.
İz fazla olmadı ki biz sökelim.
Evet. Ben son bu dişi kırdığından beri.
Hava tuttuk ya.
Ya nasıl hava tutmuş? Son böyle hava mı tutulur ya? Bu diş nasıl kırdı?
Bak şimdi normalde fanı unutma. Temizlerken tutarsın.
Ben bunu yıkayarak temizliyordum ha.
Harbi mi?
Vallahi suyun altında yıkıyordum, hiçbir şey olmuyordu.
Fanı tutarsın, hava tutarsın. Ben o an bir dalgınlığıma geldi. Elimi çektim, fan döndü. Ondan sonra zaten şşt dedi, o parça uçtu. <laughs>
Normalde ne vardı biliyor musun? Şöyle şunun arasında bir tane böyle bant gibi bir şey vardı. Şuraya bir üfletsek mi acaba? Toz moz çıksın ya.
Temiz yani.
Arası temiz mi?
Temiz temiz. Bak ama şu telleri bir iki tanesini yamultmuşsun.
Yamultmuş mu?
Hı?
Oğlum yok öyle lan o zaten.
Emin misin?
Ya ben hiç ellemedim. Ya bunun yamulma şansı var mı? Yok zaten.
Ha, şu kadar işte, tam düzeldi.
Bu radyatör işte.
Gladyatör.
Takalım kardeş.
Bunu takalım baba.
Adamlar o hemen fanını kullanıyormuşlar. Ama Furkan bunu bir temiz yapıştıraydık ya. Bir şey var mı?
Bir yerine oturt, onu oturturuz şimdi. Elimizde o dolanacak duracak.
Sök tak sök tak profesyonel olmuşuz.
İşte o taraf şeye gelmesin.
Heh, tam oturdu.
Emin misin?
Sıfır.
Oturmadı ki.
Aa şey var o zaman, bekle.
Şu kapak gibi onun arasına giriyor.
Hangisi?
Bak şu yukarı gelecek biraz. Şu açık arası biraz. Aynen. Bu taraf da aynı gelse tamamdır. Bura oturdu.
Ha oturdu, tamam, doğru. Haklısın. Şu an oturdu bak. Direkt vida ileride oturdu.
Baba biz bu işi biliyoruz.
Tak onları. Ben o vidayı düşürmüştüm, onu bir bulayım. Var yerde öyle pistir. Adam bir var ya.
<laughs>
Vidadan başka her şey var.
Şu ışığı alsana.
Hangisi?
Işığı al yere bırak.
Oğlum bende de ışık var.
Ya çek ayarı bakayım oradan. Aa buldum bak.
Aferin.
Bunu ama nerenindi?
Tamam, o kasa vidası. Diğerleri hepsi ayrı ayrı.
Şuraya koyalım. Düşürdü görünmüyor.
İşte ondan da iste, bir şey olmaz.
İsteyeceğiz ya. Ne bunlar? Bunlar ne?
<laughs> Bir tane daha düştü bir de.
Kafası ya.
Hem de fan vidası ha, buldum. Baba ben sen miyim ya?
Şu mıknatısı iyi ya.
Güzel taş ya, kalite.
Şunlara bir biraz zorlasak düzelirler ya. Zaten şeye mi yamulmuş? Bak içerideki plastiği görüyor musun? Bir şey olmamış.
İşte zaten o sıkıntı. İçerideki plastik bırakmayacak şey.
Bu ne la?
Yerine gelsin.
He?
Hiçbir fikrim yok. Bilgisayar senin. Aa, bunun ne, yönü nasıldı?
Tak zaten olmazsa demek ki yanlış yerdir.
Tamam böyle. Olmadı. Demek ki yanlış yön. <laughs>
Baksana oğlum şuraya giriyor işte. Tam böyle, böyle değil mi?
Tamam.
Şöyle.
Şöyle mi?
Hı hı. Değil mi öyle?
Evet öyle, doğru. Tutan tırnaklar bu tarafta. Yani tamamdır. Müthiş. Bu niye?
O etkilenmiyor ya. Bakır şey ısıyı burada tutmuyor. Direkt şeye yayıyor ya. Kablo fazla etkilenmiyor.
Şimdi gel gelelim. <laughs> Kasa.
Ne?
Oo. Jack girişi de yamulmuş lan.
Aslında jack girişi yamulmamış. Bu yamulduğu için o öyle yamuk gözüküyor.
Yani yamulmuş.
<laughs> Yamulmamış kardeşim. Olmuş öyle bir şey yok.
Of. <laughs> Aa, bu ne lan?
İyi sıktın mı? Lan nereden çıkardın bunu?
Bunun üstünde duruyordu.
Tam işte o şeyde vida girişi değil mi o? Vida giriyor buraya.
İşte kırılmış. Kasanın üzerinde bak, boş yeri.
Ha o zaman bu buraya neresi var?
Şura bak.
Nere lan? Bura mı?
Aynen.
O zaman bunu buraya yapıştıracağız. Şöyle mi?
He. Tüküreyim yapıştır.
<laughs> Yapış.
Tersi tersi.
Oturdu lan böyle.
Bakayım. Değildir la, baksana bunlara.
Kanka bu şu an bunun üstüne yapılacak bir şey mi sence? <laughs> Şey mi? Kafası.
Aynen. Şu şöyle. Şu şekilde bir şekilde oturturuz bunu. Şu sonraki iş. Ananı.
Şöyle kalsın.
Onu hallederiz ya. Oğlum oynama şunları. <laughs>
Bu ne lan?
Şunları bir sabitleyelim. Şeyin kapağını kapatalım.
Kapatınca o dur yerinde ya.
Oğlum bay. Durur mu sen hiç mantıklı buluyor musun şu an? Yapıştırıcı var mı?
Yapıştırıcı mı?
Evet. Nasıl yok?
Şu kasayı düzeltip gelelim biz. Şimdi buraları düzelttik biraz. Olduğu kadar. Fazla çünkü esnemiyordu. Biz de zorlamak istemedik. Bura bir böyle S çizmişti, onu düzelttik. Kapakta da neredeydi? Neredeydi işte. Şura kırıktı. Yapıştırdık. Tertemiz topluyoruz şimdi. Tamam. Ta. Ana.
Bir dakika.
Önce bu tarafa oturt.
Tamam.
Evet. Oturdu sanki.
İlk yapıştırdığın yer nereydi?
Bura.
Tamam.
Yo, bura. Bilmiyorum, yapışmış yani şu an belli değil.
Bura bura. Orası şey.
En son orayı tutturacağız o zaman.
Bence ilk orayı tutur çünkü atar.
Tam tersi.
At.
Bütün yük orada şu an.
Dur bekle ben bunu bir şey yapayım.
Vida elimde ha, düşer. Bilgisayar bir açsana.
Açılır o. Sen şey yap. Umudun olsun biraz, inancın olsun. Bak.
Bunlar iç vidalar.
Boşluk lan.
Hadi hayırlısı, ilk vidayı sıkıyoruz.
Bunların hepsi oranın vidası.
Bir tanesi değil ama işte sen o zaman karıştırmışsın. Emin değilim nerenin.
Nasıl değil ya?
Şu parlak bir tane var.
Ya onu biz farklı yerden de almış olabiliriz. Kanka oralardan bazıları şey ya.
Şu.
Öyle mi? Hayır. Orası doğru.
Şimdi içeridekilere yazmışlar metriklerini o yüzden. Şuydu galiba.
Hı hı, o.
SSD'nin diyordum yine hard diskin eksik vidası var. Senin SSD neredeydi?
Ses içeride. Onlar da.
Görmedim. Aha işte bak, o vida eksik.
Nasıl eksik?
<laughs> Oranın vidası eksik mesela. Bak bir tane burada var.
Tam orada değil. Hayır hayır.
2x6.
Bu oraya şey geliyor. Hard disk geliyor.
Yo, hard disk buraya geliyor.
Tamam da buraya da geliyor.
Oraya gelmiyor. Şu dördü hard disk işte.
Sen onu oraya bir tak.
Aha, düşürdüm.
Tak kardeş. Üçü orada. Biri orada. Bu ne lan?
Bir de bu olması lazım o zaman. Ha bu şeyin vidası, hayır.
Aa, onun
Bu arkasının vidası.
<laughs> attı işte.
Oğlum sıkma çok dedim sana.
Sıma hala az çeviriyordum işte. Tık dedi. Sen kasa atmış diyordun, bu muydu?
Oraydı işte.
Aha. Oğlum senin kasan da yamulmuş lan. Kasa şöyle dalgalı gidiyor. Nasıl yapacak?
Yapıştıralım tekrar.
He?
Yapıştıralım mı diyeceğim de.
Ben sana dedim bekleyelim.
Oğlum ya. Şu an yapışık mı?
Şu an sıfır oraya. Ama işte oynayınca atar.
Sıkıntı yok ya. Şimdi kalsın bu.
Baksana şeyde de ekranı sen çekiyorsun. Şu kasa da şöyle bir yamulmuş.
Ha,
Şöyle gel, şuraya bombeli, onu düzeltmek lazım. Ne düşünüyorsun bu konuda?
bence kalsın bu.
Diyorsun.
Aynen. Veya ben vida istediğimde.
Sökeriz.
Hı.
Oraya şu tampon yapıştırıcısından veririz. Bunlar buranın. Ne kadar uzun.
İş vidalar tamam mı?
Dışlar tamam gibiydi. Uzun olanlar.
Dışlar tamam. Dışlarda eksik yok. Şuralar. Burada ne kaldı? Dur önce bir artı takalım gel.
Şu kasayı iyice oturtalım. Hard diskin bir tane vidası eksik.
Hı hı.
O 2x6'lardan bir tane eksik. <laughs> Tamam. Şunlardan bitti mi onlar?
Bak gördün? Vida yeri yok orada.
Nasıl yok? Var la.
Hani?
İşte bak hepsi var.
Tamam mı?
Altta kaldı o vida.
Tamam.
Şurada kaldı.
Tamam biz onu sökmedik ki hiç. Hadi.
İşte sen onu da kaybetmişsin çünkü.
2 çarpı kaç o da mı 6?
2x6. Zaten eksik bir o var 2x6.
Var ya.
Bir tane o 2x6 eksik. Şu zaten kapak vidası. 2x4 eksik.
İki tak o köşeye. Sen o şeyin vidasını taktın soketler.
Soket.
Söktük ya orayı.
He, onu taktım.
Kaldım burada bir de.
Şimdi bu iki tane küçük bir de.
Şeyin de şunu.
İki tane küçük.
Hı-hı.
Şurada iki tane küçük daha var.
Şura var ya bak buralar.
Aynen.
Tak oraya. Orta boş kalsın bir saat daha bir sola tak. Oralar kaç acaba ya?
Şeyi getir oradan işte ölçelim.
Ya boş tak.
<laughs> Niye?
Tamam hadi uğraşma. Tak ya. Şekilde bulur o.
Hı?
Sen bir tak onu.
Bu da içeri gitti la bir daha.
Kardeş bir tane var, kaybetme de.
İki tane var onda. Baba sen kaç tane kaybetmişsin? Bir iki tane de biz kaybedelim. Vicdansız. Mükemmel.
Vicdansız sabuha.
Ters. Ters. Ters.
Ters mi? Az ters ya.
Yapıştır baba. Aa, bir tane eksik.
Az eksik.
Bu.
Var oğlum işte. Allah'tan onlar uzun yapmışlar.
Vallahi.
Sonlar da kaybolurdu.
Mük. Dur. Easy boy. Aç bağlım.
Bir cold start yapalım.
<laughs> <laughs> Hiç açılmıyor. Şarj.
Şarjım bitti acaba? Altınlarım vardı gitti mi?
Burada çanta.
Furkan bozdun mu? Bozdun.
Baba <laughs> bir şey yapmadı. Ben dedim bir deneseydik sonra toplasaydık. Bilgisayarı bir daha söktük. Bataryanın kablosu zayıftı. Bir şey vardı bilmiyorum. <laughs> Söktük taktık düzeldi. O ara macun tampon yapıştırıcısı da vurduk o bir daha atan vidaya. Sağlama aldık şimdi. Evet, tertemiz, fan sessiz. Fanda hiç ses yok. Mükemmel.